İmam Ahmed'in müsnedinde geçiyor. Diyor ki cehennem Allahu Azimuşşan'a yalvardı. Ey Rabbim, benim bir kısmım diğer bir kısmımı yiyor. Beni bundan azade et dedi. Allah cehennem için bir kısmı diğer bir kısmını yemesin diye yazı ve kışı var etti. Yazın bir soluk alır, kışında bir soluk alır. Bunun ikisini var etti diyor. Cehennemi böyle tasvir etti Resulullah Aleyhisselam. Bu cehennem yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem. Bu cehennem Allah-u Azimüşşan'ın kitabında tasvir ettiği şekliyle İnne cehenneme mirsada. Şüphesiz cehennem gözetlemektedir. Sanki hareketli bir şey. Sanki hareket ediyor. Canlı bir şey oradan bakıyor. Ehline bakmaktadır. Bu cehennem Allah-u Azimüşşan'ın yine bahsettiği şekliyle لَابِس۪ينَ ف۪يهَا اَحْقَابَ. Onun içerisinde onun ehli hukuklar boyunca dururlar. Asırlar ve asırlar boyunca dururlar. Hiçbir zaman çıkmazlar dediği cehennem. La يَذُوقُونَ ف۪يهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا. Onlar o cehennemde, cehennemin ehli bert ve şarap türünden bir şey bulamazlar. Onlar orada ne bir soğukluk ne de bir içecek bulamazlar. İlla hamimen ve gassakan. Yalnızca hamim ve gassak. Hamim kaynar su demek. Gassak vücuttan çıkan irin demektir. İbn Abbas radıyallahu anh bunu şöyle tarif ediyor. Diyor ki gassak cehennemde cehennem ateşi kişinin vücuduna değdiğinde vücudundan akan o ateşin irinleridir. Gassak bu. Cehennemde kişiye sunulacak olan şeyler bunlarmış. Serinlik veya içecek türünden bir şey yok. Sadece kaynar su ve irin. Bunun dışında cehennemde içecek veya yenilecek türden biz okuyoruz. Cehennemin menüsü tabirince zakkum veya dikenler. Bunlar var cehennemde. Bunun ötesinde kişiye sürekli istediğinde bunlar sunulacak.
Azap olarak. Cehennemde kişiye sunulacak menü noktasında. Bu noktada Allah-u Azimüşşan bunlar azap. Azabın en büyüğü. Allah-u Azimüşşan فَذُوقُوا فَلَنْ نَزِيدَكُمْ اِلَّا عَذَابًا diyor. Siz tadın bunları. Tadın. Yeni bir şey istediniz, farklı bir şey istediniz, sadece azabınız artacak diyor. Hümeze suresi yedinci ayette Allah-u Azimüşşan ne diyordu? Alel ef'ide. Kalplere, fuatlara işleyen bir azaptır diyor. Kalplere kadar işler. Biz cehennemle ilgili bunları okuduk. Bunlar dehşet verici şeyler. Allah-u Azimüşşan Buruç suresinde cehennemin ateşiyle ilgili öyle bir ifade kullandı ki azabu cehenneme felehum azabul harik dedi. O cehennem ateşidir, cehennem azabıdır ve bir de hariktir. Harik'in anlamı iliklere işleyen, kemiklerin ötesine işleyen azap demek. Resulullah Aleyhisselam İmam Ahmed bin Hanbel'in Kitab-ı Zühd'ünde geçtiği şekliyle diyor ki Cebrail Aleyhisselam yanına geldiğinde diyor ben Mikail'i hiç gülerken göremiyorum ey Cebrail. Bunun nedeni nedir? Ne olabilir? Cebrail Aleyhisselam diyor ki vallahi ben cehennem yaratıldığı günden itibaren onun güldüğünü hiçbir zaman görmedim. Hiçbir zaman gülmedi o diyor. Hemen ikinci bir not. Mikail Aleyhisselam cehennemden dolayı ürperiyor, korkuyor. Üçüncü bir nota gelelim. Resulullah Aleyhisselam Cebrail Aleyhisselam'ı bir gün ağlarken görüyor. Bu da İbni Ebi Hatim'de geçen bir rivayet. Benzeri şekliyle Bezzar'ın Müsned'inde geçiyor. Diyor ki seni ağlatan nedir? Diyor vallahi beni ağlatan cehennemin dehşetidir. Ben cehennem yaratıldığı günden itibaren öyle bir korku içerisindeyim ki ola ki yanlış bir şey yaparım, Allah beni cehenneme atar. Bundan dolayı korkarım diyor. Cehennemin kendisi kendinden korkuyor. Allah-u Azimüşşan'ın seçkin melekleri cehennemden korkuyor. Öyle ki bir hadiste Resulullah Aleyhisselam diyor, meleği aladaki meleklerin dışında hiçbir melek gülmezler. Onların gülmeme nedeni cehennemin haşyetinden dolayıdır. Yani meleklerin hepsi korkuyor. Bunun ötesinde Resulullah Aleyhisselam Abdullah bin Mübarek'in müsnedindeki bir rivayette Diyor ki Davud Aleyhisselam insanlara vaaz ederdi. Ne zaman ki cehennemden bahsetse onu dinlemeye kuşlar ve diğer hayvanlar gelirdi. Davud Aleyhisselam cehennemden bahsettikçe orada hem insanlardan ve hem de hayvanlardan pek çoğu ölürdü diyor. İnsanlar ve hayvanlar cehennemin dehşetinden dolayı evvelki ümmetlerde korkuyorlar, ölüyorlar. Geldik Resulullah Aleyhisselam'a. Resulullah Aleyhisselam Miraç'ta cennet ve cehennemi görüyor ve onun dehşetini gördüğünde sahabeye diyor ki vallahi ben öyle bir şey gördüm ki siz benim gördüğümü görmüş olsaydınız çok ağlar az gülerdiniz. Sahabe diyor ey Allah'ın Resulü sen neyi gördün? Ben cenneti ve cehennemi gördüm diyor. Resulullah Aleyhisselam cehennemden dolayı hani ayette okuduk ya فَقُودُهَا النَّاسَ وَالْحِجَارَ yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden dolayı korkuyor, ürperiyor. Bundan dolayı az gülüyor. Resulullah Aleyhisselam bizim bu okuduğumuz ayeti okuyor sahabeye. Tahrim suresi altıncı ayeti. O esnada dinleyenlerden bir genç diyor. Genç çığlık atarak yere düşüyor. Resulullah Aleyhisselam hemen yanına yaklaşıyor. Telkinde bulunuyor. La ilahe illallah demesini söylüyor. Genç kelime-i tevhid getiriyor ve o şekilde vefat ediyor. Sahabeye diyor ki bu sizin kardeşinizdir diyor. Onu kefenleyin. Bir başka nakil, sahabeden bir tanesi Kur'an'daki cehennem ayetlerini okuyor ve bunlardan dolayı ürperiyor, evine kapanıyor. Bir süre sonra ondan haber çıkmaz oluyor. Sahabe Resulullah Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü falanca kaynaklarda ismi geçmiyor. Falanca cehennem korkusundan dolayı, cehennem ayetlerini okuduğundan dolayı böyle olmuş. İnsanlar böyle söylüyorlar. Yanına bir gidelim. Resulullah Aleyhisselam sahabeyle beraber gidiyor onun yanına. Evinde Kur'an okur buluyorlar. Resulullah Aleyhisselam'ı görünce ayağa kalkıyor. Resulullah Aleyhisselam'a sarılıyor. O esnada çığlık atıp yere düşüyor, vefat ediyor. Resulullah Aleyhisselam diyor ki kardeşinizi kefenleyin. Zira cehennem korkusu onun ciğerini dağladı, ciğerini bitirdi diyor. Ömer radıyallahu anh'la ilgili anlatılıyor. Ömer radıyallahu anh bir ateş gördüğünde ateşe elini tutar. Derdi ki ey Ömer sen daha buna dayanamıyorsun ki derdi diyor. Ömer radıyallahu anh'ın tavrı. Bunun ötesinde Sahabeden Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'la ilgili birçok kaynakta geçen ortak bir not. Ebu Davud'da, Sünen Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de geçiyor. Kütüb-i Sitte'de birkaç kitapta geçiyor. İbn Mesud radıyallahu anh cehennemin dehşetini kavramak, anlamak için körükçülerin olduğu yere gidermiş ve bayılıncaya kadar onların yanında beklermiş. Ömründe bir defa olmuş değil, pek çok defa bunu yapmış. Körükçülerin yanında onların ateşle uğraşmasını gördükçe cehennemi hatırlıyor ve bundan dolayı bayılıyor. Allahu Ekber. Biz selefimizde, selef-i salihinde gördüğümüz şey bu. Bunun ötesinde mesela tabiundan Malik bin Dinar, o gece sabahlara kadar uyuyamıyor ve cehennem var, cehennem var diye bağırıyor. İnsanlar şikayetçi bu yüzden. Selef-i salihinde cehennemden korkan öyle insanlar olmuş ki onlar insanların kınadığı aşamaya gelmişler. Öyle ki insanlar artık filanca gibi olmayın diyorlarmış. Bunlardan birisi Ata Es-Sülemi rahimehullah. Bu kimse cehennem korkusundan dolayı, cehennemin haşyetinden dolayı Kur'an'da bildiği bütün ezberleri unutmuş. Cehennemin korkusundan sadece cehennemi düşünüyor, başka hiçbir şey hatırlamıyor. Başka şeyi düşünmeye fırsatı olmuyor, bütün ezberlediklerini unutmuş. Bu yüzden o gün meşhur olmuş. İnsanlar bunu konuşuyor. Ve şayet birileri cehennemden, azaptan bahsediyorsa hemen uyarıyorlarmış. Aman bu konuda dikkatli ol. Ata Es-Sülemi gibi olma diye uyarıyorlarmış. Ki o cehennem korkusundan dolayı sabahlara kadar ağlıyor. Böyle birisi. Hac suresi elli dördüncü ayette çeşit çeşit örnekler verilmesinin sebebi bizim sakınmamız, bizim korkmamız, ürpermemiz. Ama bahsettiğimiz üzere Selef-i Salihin okuduğunda korktular. Onlar ki işlerinde cennetle müjdelenmiş olanlar vardı. Onlar amele geçtiler. Cehennemden nasıl sakınabilirimin muhasebesini tuttular. Onlardan pek çoğu cehennemde bir kuyuyu duyduğunda Lemlem kuyusu deniyor. Yahut da Cübub vadisi deniyor. Böyle bir vadiyi duyduğunda onlar ürperdiler. İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde bununla ilgili birkaç nakil anlatılıyor. Böyle bir vadi duymuşlar. Öyle ki Resulullah Aleyhisselam öyle söylüyor.
Cehennemin kendisi dahi bu vadisinden korkar. Cehennem ateşi dahi bu vadideki ateşten korkar diyor. Selef-i Salihin bunu duyduğunda ürperdi, korktu. Günlerce uyuyamadı. Selef-i Salihinde gördüğümüz Allah-u Azimüşşan'ın ayetine karşı yaklaşımı bu. Öncekiler cehennemi oldu olacak şekilde düşünmüşler. Biz bu konuda çok rahatız. Bizim tavrımız Allah korusun aynı Yahudilerin Bakara suresi sekseninci ayette zikrettikleri cihette. Onlar diyorlar ya, bize sayılı günler dışında ateş dokunmaz. Biz sadece belli bir süre cehennemde yanacağız. Ondan sonrasında tamam. Böyle düşünmediler. Böyle düşünmedikleri için zaten Allah-u Azimüşşan onları bize örnek kıldı. Böyle düşünmediler. Böyle düşünmedikleri için cehennemden azade oldular.
Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme amin.